Merhaba takipçilerim ve takipçi adaylarım. Hayırlı günler. İyisinizdir inşallah. Ben bu çiçeklerimi 2 gündür sizlere göstermelere doyamıyorum. Çok güzel. Cıvıl cıvıl. Bir de şurada beyaz gülüm var. O da çok güzel açmış. Bakar mısınız? Hani kurdelelerle gül yapılıyor ya. Onlara benziyor. Kurdele güllerine. Çok güzel. Şurada da bir armut ağacım var. İneğim kırmıştı onu. Onu göstereceğim size. Bakın. Şöyle çek Efe. Bu armut ağacımı inek kırdı. Böyle inek otlansın diye saldım buralara. İnek geldi, armut ağacımı kırdı. Yaklaşık bu kadar vardı armut ağacım. Kırınca biz buna ilgilendik tabii. Kırıldı diye vazgeçmedik. İlgilendik. Suladık. Bir de oğlum şuraya çamur koydu. Şurada çamur var. Böyle ıslak yerden aldı. Oraya yapıştırdı. Çünkü bunun nedeni şuradaki çamuru koymasaydı bu kısım yaralı olduğu için güneş ağacın içindeki öz suyunu kurutabilirdi. Bu çamuru koyma nedenimiz bu. Yani güneşten korunmak için aslında bu. Bir de bazı hastalıklar falan girmesin diye. Ama en önemlisi de öz suyu kurumasın diye yaptık. Güzel gelişiyor, dalları uzamaya başladı. Umarım inşallah meyve verdiği günleri de görürüz, hep beraber çekeriz. Böyle güllerim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa bana yazsın. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Eşimin arkadaşı vermişti. Elif gel. Burada bakın. Şurada. Bakın. Tıpkı şunun gibi şöyle uzat, ucuna kadar çek. Nar şeylerden, hurmalardan dolayı yamulmuş.
Aynı dal, aynı uzunlukta şurada da vardı. Tabii bunu da ineğimiz kırdı. Sağ olsun. O kadar çok nar vermişti ki pardon özür diliyorum, hurma vermişti ki dal dayanamadı, kırıldı. Biz altına sopa koyduk, dedik hani bir şekilde meyvelerini alalım hiç olmazsa diye. Bu sefer de inek tamamen kırdı. Şöyle alttan çek Efe, şöyle karşıya geç. Maşallah. Bu sene çok güzel verdi. Şunlar düşecek gibi duruyor arkadaşlar, bakın. Büyük ihtimal bu düşer. Ama bunlar çok, şu da düşebilir diye düşünüyorum ama büyük ihtimal bunu benim horoz gagalamış, ona benziyor. Horoz gagalamış onu. O yüzden öyle yaralı. Bakın boyunun erdiği yerleri gagalamış. Ah ben bu horozu ne yapayım? Ah ben bu horozu ne yapayım? Buralarda da var bu şekilde. İnşallah dal tartar da dal kırılmaz. Şurada bir gül var. Burada. Bu gül açtı. Kurumaya dönmüştü artık. Bakın. O kadar güçsüzleşmişti. Bir ara ilgilenemedim. Kurumaya dönmüştü. Su verdikçe, su verdikçe gül verdi. Bu 7 veren senede 7 defa gül veriyor. Verdiği zaman da bayağı bir çok veriyor. Şuradaki gülüm açmış. İnan ki her şeyin canı su. Su olmazsa ne yapardık bilmiyorum. O kadar güzel kokusu var ki. Rüzgarla birlikte yayılıyor her yere. Çok güzel. Benim tavukların yaramazlıklarını göstereyim size. Şöyle diyeyim. Bakın. Kümesin içinde yumurtalık var. Tavukların yumurtlaması gereken yeri var kümesin içinde. Ama benim tavuklarım genelde böyle fırının kenarına, bakar mısınız? Öyle güzel de bir yer değil yani, çukur. Dağınık bir yere girmiş. Kafasına göre takılıyor benim tavuklar. Bu siyah tavuğun yaptığı. Siyah tavuk yapmış bunu. İşte bu horozun hurmalarımı gagalıyor. Bakın. Bir de Efe geç bak. Şuraya bir tanesi de gitmiş oraya yapmış.
Kümese yapmıyorlar. Sağa sola yapıyorlar. Yarın veterinerden sinek ilacı aldıracağım. Alıyoruz, ilaçlar da etkilemiyor. Yani baş edemiyoruz artık. Hayvan mahvoldu. Rahat yatamıyor da. İlaç deneyeceğiz bakayım. 3 defa denedik. 4. farklı bir marka alacağız. Kapıyı kapat Elif. Şimdi şurayı tut. Buzağımız buradaydı. Biliyorsunuz zaten bir önceki videolarda. Buzağı içeriye attık. Burayı temizleyeceğiz. Bugünkü işimiz de bu. Burayı temizleyeceğiz. Buraya normalde beton atılması gerekiyor ama atmıyoruz. Çünkü kurbanlık yetiştiriyoruz burada. Bu sene 2 tane kurbanlık büyüttük burada. O yüzden beton atmıyoruz. Çünkü hayvanlar betonun üstünde durmasın diye yumuşacık oluyor. Bakın kabaklarım büyüdü. Oğlum daha önce çekmişti bunları. Bunlar aslında kabaklarımın kökü başka bir yerde. Tarlanın diğer tarafında ama hayvan gübresi olduğu için coşmuş. Doğal gübre. Doğal gübre coşmuş. Yani bu kadar. Şu kapı olmasaydı herhalde evin arkasına kadar giderdi. Bunlar böyle. İleride büyük büyük kabaklarımız var tabii. Bunlar sürpriz oldu bize. Böyle. Burayı temizleyeceğiz işte arkadaşlar. O yüzden beton atmıyoruz. Beton atmıyoruz çünkü hayvanlar yumuşak toprağın üstünde daha iyi oluyor. Burayı temizleyeceğiz güzel. Allah nasip eder inşallah. Yine kurbanlık büyütürüz burada. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.